İyi pazarlar. Siyasette sıcak bir haftayı geride bırakırken Ankara'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin büyük kurultayı var. Genel başkan adayları konuşmalarını yaptılar. Şu sıralara seçime gitme hazırlığı var. İlk gelen bilgilere göre Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli için 401 delege Genel Başkanlığa yeniden aday gösterdi. Bu çok büyük bir rakam. Diğer adaylar ise çok düşük. Örneğin Koray Aydın 72 oy. Ve ikinci bir siyasi gelişme ise Kızılcahamam'da. AK Parti istişare toplantısı devam ediyor. Biraz sonra Başbakan ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan son konuşmasını yapacak. Hem istişare toplantısında alınan kararların genel bir değerlendirmesini yapacak, hem de bundan sonra siyasette bir yol haritası çizecek. Bugün bu konuları ele alacağız ve hemen konuklarıma dönüyorum. Sayın Profesör Doktor Niyazi Öktem, Doğuş Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selahattin Bey.
Sayın Mahmut Erdoğmuş, Diyarbakır'dan geldiniz. Bir kanat önderi, siz de hoş geldiniz. Yerel siyaseti en iyi izleyen gözlemcilerin bir tanesi. Sayın Hakan Bayrakçı, Sonar Şirket Grubu, Araştırma Şirketi Grubu Yönetim Kurulu Başkanı. Size hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, Sayın Başbakan dün konuşmasını siz de izlemişsiniz herhalde. Bu idamı tekrar telaffuz etti. İşte yeniden gündeme getirmesi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu biliyorsunuz daha önce pardon işte 99'da galiba bu idam cezası kaldırıldı. Abdullah Öcalan'ın yakalamasıyla birlikte o idam cezası kaldırıldı ve sanıyorum o dönemde yapılan pazarlıklar sonucu, yani biz size Apo'yu teslim ediyoruz, siz bunu idam etmeyin ve bu yüzden de Milliyetçi Hareket Partisi, işte Demokratik Sol Parti, Anavatan Partisi, yani Anasol iktidarı döneminde bu karar çıktı, anayasa değişikliği yapıldı ve idam cezası kaldırıldı. Şimdi aradan bunca yıl geçtikten sonra yeniden bunu gündeme getirmesi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bir kere yanlış. Yani tek kelimeyle yanlış bir yaklaşım. İkinci husus şu, bir kriminoloji ilminin verileri açısından, yani suç ve ceza açısından meseleye bakmak lazım. Zaten Türkiye'nin en büyük sıkıntısı o. Sosyolojik verilere itibar etmeden hukuki düzenlemeler yapılır Türkiye'de. Şimdi baktığımızda, kriminoloji ilminin verilerine göre baktığımızda sert cezaların, katı cezaların verildiği ülkelerde eğer o ülke göreceli olarak demokratikse, totaliter ve otoriter ülkeleri bir kenara bırakıyorum. Göreceli olarak tam demokratiklerde zaten sert cezalar yok. Ondan sonra cezanın önlenmesi bağlamında hiçbir gelişme olmuyor. Hiçbir değişme olmuyor. Cezalandırmanın bir takım gerekçeleri var. Türkiye'de halkın belki kültür seviyesi nedeniyle intikam duygusu ön plana çıkıyor.
Tamam, yani hepimizin içinde intikam duygusu vardır ama suç politikası açısından, suç profilaksisi açısından, suçun önleme açısından intikam duygusunun ön plana çıkarılmış olması hiçbir şekilde suçu azaltmıyor. İşte diğer faktörler ne? İşte tekrarlanmaması suçun, ondan sonra örnek teşkil etmesi vesaire. Toplumun korunması. Esas faktörler, bu sahipleri ön plana çıkarmak lazım. Konumuz olan Abdullah Öcalan'a geldiğimizde de yani ya idam edilmiş olsaydı bence çok daha vahim olaylarla karşı karşıya kalırdık. Toplum açısından meseleye bakmak lazım. Yeniden bunu gündeme getirmek ha bir tehdit mi nedir? Sorunu sen çözüme götürmek istiyorsan bu tehdidin de yeri yok. Yani bütün buna bakarak Başbakanın zaten son dönemlerdeki keskinleşmesi, milliyetçi söylemlere sarılması, yani bir yere gelmiş olan, gerçekten canı gönülden desteklediğim bu demokratikleşme süreci, derin devletin üzerine gidilmesi gibi çok doğru şeyler karşısında ister istemez hepimizin içinde bir endişe doğuruyor. Bizim gibi yani sosyal demokrat kökenli, liberal sol kökenli insanlar, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'ne giden oyların %10'u bizlerden geliyor gibi geliyor bana. Yani kerhen verilen oylardır. Ödünç verilen oylardır.
Sosyal demokrat ve liberaller mi kastediyorsun? Yani bu %10 falan diyor.
Evet, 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 evet. Yani gerçekten sosyal demokrat, o sosyal demokrasinin bilincinde olmayan kendini ondan sonra ben işte solcuyum, ulusalcıyım. Bir kere sosyal demokrasiyle ulusalcılık bağdaşmaz. Ulusalcılığın yeri var işte bugün MHP Kongresi. Milliyetçilik bir yeri orası. Ulusalcılığın, milliyetçiliğin Türkiye'deki sahibi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Saygı da duyarım. Bu görüşte olmasam bile gelenek böyledir. Her toplumda mutlaka bir ondan sonra milliyetçi parti olacaktır. Dünyanın her yerinde bu böyledir. Üstelik kendini çok yenilemiş bir Milliyetçi Hareket Partisi var karşımızda. Yani devlet beyin sayesinde de olmuştur. Yani sokaklardan ülkücüleri çeken bir Milliyetçi Hareket Partisi bu. Ve de çok gerçekçi bir artık söylemle milliyetçiliği gündeme getiren bir Milliyetçi Hareket Partisi. Kafatasçı milliyetçilikten uzaklaşan, kültür milliyetçiliğine, Türk milliyetçiliğini dayandıran, yani bir anlamda benim yıllardır savunduğum Anadolu ırk ve kültürlerinin alaşımına doğru giden Anadolu kültürle, kültür zaten coğrafyanın ürünüdür. Ha, bu coğrafyanın tüm kültürlerine sahip çıkan bir Milliyetçi Hareket Partisi'ne doğru gidiş var. Saygı duyuyorum.
Evet efendim.
Saygı duyuyorum.
Peki efendim. Şimdi hocam intikam duygusundan söz etti. Yüzde kaç bu intikam duygusu taşıyan insanlar?